Kulaklık fısıltıları. Mert, gece yarısı odasında oturmuş, en sevdiği şarkıyı dinliyordu. Kulaklıklarını takmış, tüm dünyayı dışarıda bırakmıştı. Ancak şarkının ortasında beklenmedik bir şekilde müzik kesildi. Kulaklığın sol tarafından bir fısıltı duydu. "Sana bir sır vereyim mi?" Mert, kulaklıkları hızla çıkardı ve etrafına baktı. Oda bomboştu. Kendi kendine güldü, "Kafam karıştı herhalde," diye mırıldandı ve tekrar kulaklıkları taktı. Şarkı kaldığı yerden devam ediyordu. Ancak birkaç saniye sonra aynı fısıltı yeniden geldi. "Yatağının altına bak." Mert'in içi ürperdi. Şarkı sanki hiçbir şey olmamış gibi devam ediyordu. Kulaklıkları çıkardı, yatağın altına bakmamaya karar verdi. Ama fısıltı gitgide yükselmeye başlamıştı. Bu sefer kulaklığa gerek yoktu. Sesi doğrudan odanın içinde duyuyordu. "Yatağının altına bak, yoksa seni alırım." Titreyerek yatağın kenarına çömeldi ve altına baktı. Hiçbir şey yoktu. İlk başta. Tam doğrulacağı sırada karanlığın içinde bir çift parlayan gözle karşılaştı. Fısıltı son bir kez yankılandı. Artık çok geç. O gece Mert'in odasında ne olduğu kimse öğrenemedi. Ancak birkaç hafta sonra kardeşi onun kulaklıklarını buldu ve kullanmaya başladı. Kardeşi de aynı fısıltıyı duydu. "Sana bir sır vereyim mi?" Part iki için yorumlara Part iki yazın.